Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle böcekler için bir doğal ilaç yapacağım. Onu paylaşacağım. Ben çünkü çok fazla denedim bunu. Gördüğünüz gibi üzerinde şu böceklerden kurtulamadım. Özellikle taze yapraklara ve çiçeklere dadanıyor bu böcekler. Gördüğünüz gibi yakından çekmeye çalışıyorum. Ve çiçeklerini koparıyorum altlara doğru inmesin diye değişik doğal ilaçlar kullandım. Fakat bir türlü <laughs> ölmüyorlar, gitmiyorlar. Şimdi bugün tekrar bir şey deneyeceğim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah bu sefer muvaffak olurum. Genelde bu çiçeğin suyu çok geldiğinde oluyor diye duydum. Gördüğünüz gibi bayağı da bir hafta 10 gündür falan su vermiyorum. Bayağı bir kurudu. Hatta yaprakları kurumaya başladı. Dedim yeter ki böcekleri ölsün, gitsin. Yeni olmaya başlayan çiçekleri de gördüğünüz gibi kurudu. Şimdi yeni bir metot daha öğrendim. Onu deneyeceğim. İnşallah olur ve faydası olursa da sizlerle bunu paylaşacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemelerimizi hazırladık. 2 yemek kaşığı ayçiçek yağım var. 1 yemek kaşığı acı pul biberim var. Ve bir büyük diş de sarımsağım var. Ezdim onu gördüğünüz gibi acısını dışarı vermesi için. Ve bir su bardağı da suyum var. Şimdi hepsini de buraya koyacağız, karıştıracağız. Evet, pul biberimizi de koyuyorum. Ve ayçiçek yağımızı da koyuyorum. Suyumuz da ben bunun hepsini koymaya da bilirim. Çünkü benim çok fazla değil. Koyup bir kenarda da bekletebilirim. Sanırım bozulmaz. Bunu deneyerek göreceğiz. Evet, bunu böyle güzelce karıştıracağım. Birkaç saat bekleteceğim. Yani ne kadar bekletirseniz sarımsağın ve acının kokusu, tadı tabii ki daha çok çıkacaktır. O yüzden daha sonra da süzeceğim ve püskürterek üzerlerine püskürteceğim yani. Güzelce önce acısının, sarımsağının çıkmasını bekleyeceğim. Dediğim gibi birkaç saat bekleyeceğim. Daha sonra tekrar sizlerle paylaşırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birkaç saattir bekletiyorum. Gördüğünüz gibi rengi de değişti. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum ve süzüyorum. Çünkü sprey kutusuna koyacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle üzerindeki pul biberleri döküp tekrar hepsini süzüyorum.
Evet, şimdi de kutuya koyacağım. Ben şunu bir dökeyim çünkü bununla daha kolay kutuya koyabilirim. Evet, şunu şöyle bir yıkıyorum. İçindeki pul biber tanecikleri gitmesi için. Tekrar suyumuzu buraya alıyorum. Bunu sprey kutumuza boşaltacağım. Şöyle bir ilaç kutum var. İçi bitti. Güzelce yıkadım. Böyle gerektiğinde kullanıyorum. Gerekli şeylere. Evet, bunu uzun süre saklamakta bir mahsur yoktur sanırım. Ben de dediğim gibi ilk defa deneyeceğim için. Evet, şimdi bu spreyimizi şöyle tekrar bir sallıyoruz. Ve toprağına pek gelsin istemiyorum. Direkt karşıya gördüğünüz gibi yapraklarının, çiçeklerinin üstlerine. Evet, sanırım bu kadar yeter çünkü toprağına çok gelsin istemiyorum. Veya toprağını bir poşetle böyle kapatabiliriz. Şimdilik bu kadar yeter. Ben tekrar toprağını kapatıp biraz daha sıkacağım. Şimdilik sizler için bunu çekeyim istedim. Merhabalar dostlar. Diğer videolarımızı çekeli 3 hafta oldu. Aradan 3 haftalık bir zaman geçti. Dediğim gibi eğer bir faydası olursa videoyu sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Bu 3 haftalık sürede şöyle göstereyim daha yakından. Gördüğünüz gibi çiçeklerimde çok güzel bir hem bir parıltı, ışık oldu. Belki de o ilacın hala üzerinde etkisi olduğundan, yani yeni yapraklar çıkarsa belki şunlar çıktı gördüğünüz gibi. Bunlar demek ki önceki şeyler, parlaklıklar hala yenilerde öyle bir parlama yok. Ama çok güzel ilacın faydasını gördüm. O yüzden de sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi yeni çiçekler de vermeye başladı. Kuruyan birkaç dallarını temizledim. Ve o ilacı bir hafta 10 gün falan da oldu tahminim, <laughs> unuttum. 10 gün falan gün aşırı sıktım. Dediğim gibi toprağına zarar vermeden, toprağına sıkmadan sadece çiçek yapraklarına sıktım. Ve biraz önce de söylediğim gibi gördüğünüz gibi böcekler gitti. Ne kadar sürede böceklerin oluştuğunu bilmediğim için bir uzun süre, dediğim gibi bir 3 hafta bekledim. Ve ben faydasını gördüm. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de denersiniz ve bir faydasını görürsünüz. Bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.